Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün GoodGuys yani Eski Arabalar Festivali'ne gideceğim. Daha doğrusu ben gitmeyeceğim, onlar kapıma kadar geldi. Burası benim kaldığım yer ve aynı zamanda kaldığım otel. Burada yaşıyorum, burada kalıyorum, burada çalışıyorum. Açıkçası bu hafta kafamda daha farklı bir video vardı. Ama bu festivalin buraya geldiğini öğrendikten sonra tamamen değiştirdim. Aşağıda çok güzel arabalar var. Festival saat 6'dan sonra başlayacak. Şu an saat 5.30. Hani ben festival başlamadan önce bir gidip sizlere arabaları daha güzel, detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Otelden bahsetmek gerekirse otel 300 odalı, yaklaşık 1500'e kadar kapasitesi var. Genelde fiyatlar hafta içi 100 dolarla 120 dolar arasında değişiyor. Hafta sonları özellikle cuma cumartesi günleri 200 ve 250 dolar arasında da çıkabiliyor. Şahsen buraya gelirseniz tamamen bana uğramanız yeterli. Ben size 39 dolardan veririm. Kendi payımı da alırım bu arada. Şaka yapıyorum. Tabii 39 dolardan kesinlikle verebilirim. Burada personele gerçekten çok güzel olanaklar var. Şöyle söyleyeyim. Otelin havuzunu kullanabiliyoruz, fitness alanını kullanabiliyoruz. İstediğimizi yiyip içebiliyoruz. Gerçekten çok güzel imkanları var. Görmüş olduğunuz gibi GoodGuys hemen buraya da afişlerini asmışlar. Şimdi aşağıya gideceğim. Aşağıda büyük ihtimalle büyük bir kalabalık beni bekliyor. En son saat 2 gibi falan inmiştim buraya. İşte burası da kaldığım otel. Genelde her gün buradan geçiriyorum. Artık buraya da çok alıştım. Şurada da hemen bir tane havuz var. Genelde bu havuzu hemen şu tarafta bir havuz var. Orada genelde sabahları zaman geçiriyorum. Bildiğiniz gibi ben gece çalışıyorum. Gece 11'de başlıyorum. Sabah 7'ye doğru işim bitiyor. Burası otelin fitness alanı. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Hani otelden de biraz bahsedeyim. Burası otelin lobisi. Ve benim genelde çalıştığım yer burası. Görmüş olduğunuz gibi burası gerçekten çok kalabalık. Yaklaşık 250 oda var girişi. Görmüş olduğunuz gibi burada da GoodGuys'ın afişi var. Burası otel tamamen onlara ait. GoodGuys'tan da tabii ki size bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi tamamen buralar çok kalabalık. Hi. Burada tabii müzikler de kuruluyor. Yeme içmek için standartlar da kullanılıyor. Evet, arabalarda görüyorsunuz. Evet. Hazırlıklar şu an tamamen başladı. Açıkçası ben de çok heyecanlıyım. Hangi arabadan başlasam diye ben de kararsız kaldım. Burada görmüş olduğunuz gibi, hi. Burada görmüş olduğunuz gibi çok farklı türden, çok farklı renkli arabalar var. Açıkçası bu eski arabaları görmek beni de çok mutlu etti. Hani genelde Amerikan dizilerinde, filmlerinde gördüğümüz arabalar. Hatta birçoğu dizilerde, filmlerde kullanılan arabalardan birçoğu da burada. Ondan da biraz bahsedeceğim. Şimdi öncelikle videoyu izleyelim.
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh. I got your hey, oh. Now listen what I say. When will I know that I really can go to the well once more time to decide on? When it's killing me, when will I really see all that I need to look inside? Come to believe that I better not leave before I get my chance to ride. When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh.
Otelin genel müdürüyle birlikteyim, Mr. Steve. Mr. Steve, would you like to say something to my followers, the Turkish?
Oh, in Turkish?
Yeah.
I only speak English.
You can say merhaba.
Merhaba.
Yeah. <laughs> Burada görmüş olduğunuz gibi yemekler var. Atıştırmalıklar var. Tatlı, tuzlu, birçok farklı yemekler var burada da. İnsanlar yavaş yavaş gelmeye başladı. İşte görmüş olduğunuz gibi insanlar burada genelde oturuyorlar, arabaları izliyorlar. Şimdi ben şurada bir donutçu var. Bu donutçunun sahibi bizim otelde çalışan teknik servisten Arjantinli George var, ona ait. Hello, how are you?
Good, how are you?
I'm good, thank you. Are you the daughter of the George?
I am not the daughter of the George.
Oh, really? Why?
No, <laughs> I don't know.
<laughs>
She's actually not here on the trailer. So it's just me.
Alright. Festivalin ikinci günden herkese merhabalar. Açıkçası sabah saatlerinde burada yoğun bir yağmur vardı. Öğleden sonra hava biraz da olsa açmaya başladı ve insanlar tamamen buraya hınca hınç dolmaya başladı. Şöyle GoodGuys'tan biraz bahsedeyim sizlere. GoodGuys yaklaşık 25 yıl boyunca düzenlenen Amerika'nın her eyaletinden insanın katıldığı Eski Arabalar Festivali olarak geçiyor. Buradan 300'den fazla farklı araba var ve bu arabaların değeri yaklaşık 100 bin ile 400 bin dolar arasında değişiyormuş. Açıkçası burada insanlar genelde oturup sohbet ediyorlar. Birbirleriyle güzel vakit geçiriyorlar. Genelde biralarını alıp işte şurada birçok siz de fark etmişsinizdir oturaklar var. Arabaların başında öyle oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Güzel keyifli zaman geçiyor. Şurada da güzel bir müzik var. Tamamen country müzik. Burada bir de en çok beyaz Amerikalılar var. Siyahi Amerikalılara çok nadir denk gelirsiniz bu tür organizasyonlarda. Şöyle söyleyeyim. Şu ana kadar benim bulunduğum ilk festival Amerika'da.
3 ay, 3,5 ay içinde. Ve gerçekten Amerika'da birçok farklı festival var. Birçok farklı festivale de gitmek istiyorum. Bunları kaydedip sizlerle de paylaşmak istiyorum. İnanın ki Columbus'ta mesela acaba bugün ne varmış diye internete baktığımda 10 farklı sayfa çıkıyor ve hangisine gitsem diye kararsız kalıyorum. Ya inanılmaz, Amerikalılar gerçekten bu tip organizasyonu çok seviyorlar. Keşke ülkemizde de bu kadar sıklıkla farklı festivaller, organizasyonlar olsun. Bizler de bu kadar güzel festivallerle karşılaşırız. İnsanların bu kadar güzel keyifli zaman geçirebileceği organizasyonlar bizim ülkemizde de sıklıkla yaşanır. Açıkçası bir arkadaşım bana söylemişti işte. Genelde hatta çoğu insan söylüyor işte Amerika Türkiye'nin işte 20 yıl önünde gidiyor. Ya gerçekten buraya geldikten sonra kesinlikle katılıyorum. Birçok yönden Amerika, hatta sadece Türkiye değil Avrupa'daki birçok ülkenin ülkeye kıyasla 20 yıl önde gittiğini çok net söyleyebilirim.
Cars, trucks, hot rods taking over the Ohio Expo Center this weekend. NBC4's Carissa DiAgostino is here to tell us about the return of GoodGuys.
Car owners young and old are coming from all across the country to bring their cars right here to Columbus. The GoodGuys Car Show is back for its 24th year.
I feel so close to you right now, it's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now.
I feel so close to you right now. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. And there's no stopping us right now. And there's no stopping us right now. And there's no stopping us right now.
Evet, videonun sonuna doğru geldik. Umarım güzel keyifli zaman geçirmişsinizdir. İnsanlar yağmur yağışına rağmen hala festivalin tadını çıkarmaya devam ediyorlar. Benim bir an önce odaya gidip hazırlanmam lazım çünkü gece 11'de işe başlayacağım. Abone olup beğenebilirsiniz veya görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Gelecek hafta yeni videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.